Herkese merhaba. Bugün sizlere iki farklı granola tüketim şeklimden bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi smoothie bowl şeklinde. Süzme yoğurt, granolaya ek olarak sevdiğim bir meyve, chia tohumu ve fıstık ezmesi kullanıyorum. Bazen de fındık ezmesi. Bu kez fındık ezmesini tercih ettim. Yoğurt zaten biliyorsunuz ki iyi bir protein kaynağı. Çilek, granola içerisindeki kuru meyveler ve yulaf da iyi birer karbonhidrat kaynağı. Ceviz, fındık, yer fıstığı da zaten iyi birer yağ kaynağı. Chia tohumu da bağırsak hareketlerini hızlandıracak iyi bir yağlı tohum. Bazen klasik kahvaltılardan, yumurtadan, peynirden sıkıldığım zamanlarda bu tarz fresh kahvaltıları tercih ediyorum. Özellikle yazın size de tavsiye ediyorum. Diğer tüketim şeklim sadece süt ve granola. Çok pratik bir tarif. Kahvaltıda da tüketebilirsiniz ama ben bunu genelde ikindi ara öğününde tüketiyorum. Genelde bitkisel sütle tercih ediyorum ama bu tamamen sizin tercihinize bağlı. İsterseniz içerisinde muz, tarçın ekleyerek zenginleştirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.